Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte termodinamik kombi bar ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kombi su basıncı düşük ise ve hata veriyorsa, yani bir barın altını gösteriyorsa su basılarak ayarlanabilir. Su basma görevinde olan doldurma musluğu kullanılır. İdeal su basınç seviyesi bu şekilde ayarlanabilir. Ayar için kombi su basma işlemi kolay bir işlemdir. Kombi su basıncı yüksek ise, yani 2,5 ve 3 barın üzerinde ise fazla suyu tahliye etmeniz gerekiyor. Bu durum için kombinize en yakın kaloriferin üst yan kısmını, yani hava alma musluğunu açacaksınız. Oradan su alarak basıncı ideal seviyeye getirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte detaylı olarak termodinamik kombide bar ayarının nasıl yapılacağını anlattık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.